25'ini de Rum tarafı alacak.
Kıbrıs Rum yönetimi 10 yıldır petrol konusunda ciddi araştırmalar yapıyordu. Hükümet yetkilileri daha 2001'de İsrail, Suriye, Mısır, Kıbrıs arasında bulunan geniş petrol havzalarından söz etmişti.
Haritayı iyice düşünün. Rodos'tan Kıbrıs'ın arasını Yunanistan ve Kıbrıs Rum Cumhuriyeti bir egemenlik anlaşması, ekonomik işbirliği yapıyorlar. O denizi paylaşıyorlar. Antalya Körfezi'nin güneyi. Aşağıda Yunanistan'dan Mısır anlaşıyor. Bütün o bölgeyi alıyor. Sağ tarafta haritanın doğusunda Rum tarafıyla Lübnan anlaşıyor. O bölgeyi kendi egemenlikleri altına alıyorlar. Bu defa Rumlar ne diyorlar? Adanın tümü AB'nin bir toprağı olduğu için Kıbrıs ile Türkiye arasında kalan suların da yarısı bizim egemenliğimizdedir. Şimdi iş ona gidiyor.
Şimdi petrol meselesi alevlenince dank dedi galiba bu herkesin kafasına. Çünkü sadece denizlere açık ülke olmaktan çıkmayacaksınız. Eğer tek Kıbrıs üzerinde bir hal çaresi bulunursa o zaman hava koridorlarınız da kısıtlanmış olacak. Kıbrıs'ın bir bütün olarak tabii Kıbrıs'ın bütün şeyi Mısır'a kadar uzanmaktadır.
Yeni bir kıta sahanlığı.
Onun için çok önemli bir durumdayız.
Kıta sahanlığı kavramı ilk kez ortaya Amerikan Başkanı Truman tarafından atılmıştı. İkinci Dünya Savaşı sonrasıydı. Amerika petrol coğrafyasını karadan ve denizden kuşatma planları yapıyordu. Amerika'nın can damarı olan Teksas petrollerinin deniz altına uzandığı o tarihlerde anlaşılmıştı. Ardından Orta Doğu petrollerinin uzantısının Akdeniz'de olduğu keşfedildi. O yıllarda uluslararası anlaşmalarla dünya biçimlendirilmekteydi.
1958 Cenevre Konvansiyonu'na göre Türkiye Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığı hakkı var. Ve 1958'de Türkiye bunu ilan etti. Şimdi haritayı gözünüzün önüne getirin. Antalya Körfezi'ni hayal edin. Doğu burnu, yani Gazi Paşa'nın olduğu yerden batı burnuna kadar, yani sol taraftaki Kaş'a kadar bir doğru çizgi çekin. Antalya Körfezi'nin tam iki ucundan. Oradan aşağı Mısır'a doğru 200 mil inen bölge Türkiye'nin kıta sahanlığıdır ve deklare edilmiştir bu.
Tam o yıllarda İngiltere Başbakanı Anthony Eden, petrol için Kıbrıs lazım diyordu.
İngiltere ve Batı Avrupa'nın Orta Doğu'daki petrol kaynaklarını koruyabilmesi için Kıbrıs'a ihtiyacı vardır.
İkinci Dünya Savaşı sonrası sömürgelerinden çekilmek zorunda kalan İngiltere'nin Kıbrıs'ta da durumu pek parlak değildi. Adayı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Ada halkını etnik ayrıma dayalı olarak bölerek yönetme geleneğini kullandı. Yüzyıllardır bir arada yaşayan halklar uzlaşması olanaksız düşmanlar haline geldiler. Türkiye'de Taksim düşüncesi oluşurken Yunanistan'da Enosis düşüncesi pekişti. Uluslararası anlaşmalar imzalandı, çözümler üzerinde tartışıldı. Sonunda İngiltere üslerini garantiye aldı. Kenara çekildi. 1960'ta aynı bugün istendiği şekliyle bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Sadece 3 yıl sonra kan gövdeyi götürecekti. İngiliz tarihçi David Phillips, İngiltere'nin Kıbrıs politikasını şöyle özetlemişti.
Kıbrıs, İngiliz Milletler Topluluğu adını alan bir imparatorluğun tarihinin en yüz kızartıcı sayfalarından biridir.
İngiltere adada kıyımı seyrederken Türk soykırımını durdurabilmek için 20 Temmuz 1974'te Türk ordusu adaya çıkacaktı. Bitmez tükenmez görüşmeler bu tarihten sonra başladı. Barış görüşmeleri sırasında Rumlar İngilizlerin danışmanlığında yeni bir Filistin yaratmayı hedefliyorlardı. Türkler adanın değişik yerlerinde kantonlarda yaşamalıydılar. Sonunda bir federasyon düşüncesine gelindi. 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu ve aynı yıl iki taraf arasında nüfus değişimi gerçekleşti. Rumlar önceleri federasyon fikrini kabul eder gibiydiler. Ama asıl hedef Enosis'ti. 4 yıllık bir görüşme süresi sonunda fikir değiştirdiler. Federasyonu kabul edemezlerdi. Türkler için tek çıkar yol kalmıştı, bağımsızlık ilanı. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti böyle kuruldu. Rumlar uzlaşmaz tutumlarını yıllarca arkalarını Yunanistan ve diğer batılı ülkelere dayayarak sürdürdüler. Sonra tarihsel rüyaları Enosis'i gerçekleştirmek için yeni ve kendi açılarından çok akılcıl bir yol buldular. Amaçlarına Avrupa Birliği kanalıyla ulaşacaklardı. Şartlar olgunlaşınca bir telaş ve bir oldu bittiyle Kıbrıs'ın yarısı Avrupa Birliği'ne alınacak, sorunlu bölgelerin birliğe alınamayacağı şartı derhal unutulacaktı.
İşte 2007'deyiz. Rum yönetimi adanın tek sahibi gibi davranıyor, tek başına ada adına kararlar alıyor. Gelinen nokta bu.
1 Mayıs 2004'te AB'ye girerken 10. protokol ne diyor? 10. protokol diyor ki kuzey bölgesi, bütün Kıbrıs bir kere AB'nin toprağıdır. Fakat şu anda da kuzey bölgesinde Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nin hükümranlığı geçmemektedir. Ve orayı da tanımlıyor. Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nin hükümranlığı olmadığı kuzey bölgeleri şeklinde tanımlıyor KKTC'yi.
Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanımı buydu. Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nin hükümran olmadığı kuzey bölge. Şimdi Kıbrıs Rum yönetimi adanın tüm sularında hak iddia ediyor. Arkasında Avrupa Türkiye'ye karşı harekete geçiyor.
Rum eğer ihaleler neticesinde bir şeyler yapmaya başlamışsa araştırma, Türkiye bizim sularımızda araştırmaya başlaması lazımdır. En önemlisi bizim Türkiye ile kendi kanalımız ve aramızdaki deniz için anlaşma yapmamız lazımdır.
Rumlar gözlerini adanın doğu kıyılarına çevirmişlerdi. Petrolün en yoğun olduğu tahmin edilen doğu kıyıları için Lübnan yönetimiyle uzun zamandır görüşmekteydiler. 2006'da Finlandiya'nın Avrupa Birliği dönem başkanlığı sırasında Fin çözümü bu görüşmeler ışığında masaya gelecekti. Adanın doğu limanının denetimi hedefteydi. Doğuda Gazi Magosa ve Maraş bölgesi vardı. Avrupa çözüm önerisi olarak Gazi Magosa limanının 2 yıllığına kendi denetimine verilmesini istedi. Maraş bölgesi ise Birleşmiş Milletler gözetimine açılmalıydı. Karşılığında Kuzey Kıbrıs izolasyonlardan kurtulacaktı. Mehmet Ali Talat'ı bile çileden çıkaran Fin teklifindeki öneriler Türklerin elindeki son kaleleri de almayı öngörüyordu. Cumhurbaşkanı Talat şöyle diyordu.
Avrupa Konseyi referandumun ardından Kıbrıslı Türklere izolasyondan kurtulmayı, pasaport vermeyi, doğrudan ticareti vaat etmişti. Rumlar hayır dedi. Biz evet dedik ama şimdi bizden daha önce istenmeyen şeyler de isteniyor.
Rumların taktiği Maraş'ı geri almaları halinde Magosa Limanı'na da müdahale edebilecekleridir. Ve biliyorsunuz Magosa Limanı bizim adadaki en büyük limanımız, bütün ihracatın, ithalatın yapıldığı ve Türk ordusunun ikmalinin yapıldığı bir limandır. Dolayısıyla yani Maraş'ın verilmesindeki tehlike budur. Ayrıca Maraş'ın verilmesiyle Magosa Körfezi'ndeki kıyılarımız daralacaktır, azalacaktır. Bunlar da gerek kıta sahanlığı ve özellikle petrol ve diğer mineral yatakları açısından da önem arz etmektedir.
Tabii bu işi abartmamak lazım ama bir şeyin bilinmesi lazım. Biz en azından Kıbrıs Türk tarafı olarak Kıbrıs adasının var olan kaynaklarından, doğal kaynaklarından herhangi bir şekilde nasıl ki Kıbrıs'tan vazgeçmedik, ondan da vazgeçmeyiz.